T G R T Euro ekranlarından sağlıklı günler sevgili izleyiciler. Doktorlar Konuşuyor programıyla karşınızdayız. Bugün sizlere kanser hastalarında ağrı tedavisinden bahsedeceğiz ve aramızda çok değerli bir konuğumuz olacak. Kendisi anestezi ve reanimasyon uzmanı Profesör Doktor Serbülent Gökhan Beyaz hocam bizlerle olacak. Ben hemen kendisine de dönmek istiyorum. Öncelikle hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Her cuma olduğu gibi de bu cuma da aramızdasınız hocam. Yine konularımız birbirinden çok önemli ve bugün en önemli konu. Aslında ismini telaffuz ettiğimiz zaman ürktüğümüz bir konu, kanser hastalığı. Tabii erken teşhis de edilirse çok önemli bir durum hal alıyor.
Evet.
Bu durumda ben öncelikle hocam şunu sormak istiyorum. Ağrı nedir?
Ağrı şöyle tarif etmek lazım. Uluslararası Ağrı Teşkilatı tarafından bir tanım yapılmış. Bu tanımda vücudun herhangi bir yerinden kaynaklanan, organik bir nedene bağlı olan ya da olmayan, kişinin geçmişlerindeki deneyimlerle ilgili hoş olmayan bir duyu olarak tarif ediliyor.
Hı hı. Hı hı.
Kanserde şöyle bir durum söz konusu. Kanser hastaları daha çok e, hastalığın, kanserin öldürücülüğünden dolayı korktukları için birinci korku nedenleri odur. İkinci korku nedenleri ise bu hastalık sürecince şiddetli ağrı duymalarından korkmaktadırlar. Bu iki e, problem zaten e, hastaların bütün sürecini etkileyen problemlerden bir tanesidir. Hastalarımız genelde tabii ağrıya odaklanmadı, e, ancak belirli bir şiddete ulaştıktan sonra ağrıya odaklanmaya başlıyorlar. Çünkü en önemli şey onlarda e, kanserin tedavisiyle ilgili.
Tedavisi, evet hocam.
Hep buna yoğunlaşıyorlar.
Hı hı.
O yüzden kanser ağrısı eğer hafif ve orta düzeyde ise biraz daha ikinci planda kalıyor.
Peki bu durumda da hocam ağrılarda yine erken teşhis ve erken tedavi önemli mi? Hı hı.
Kesinlikle önemli. Çünkü hastalıkta e, hastalığın seyri değişiyor. Kanser hastalığı dinamik bir hastalık. Yani e, çünkü progresi olabiliyor, ilerleyebiliyor, remisyona girebiliyor, işte ilaç tedavilerinden etkilenebiliyor.
Girebiliyor.
O yüzden e, kanser hastalarında ağrıyı tedavi etmek başlı başına e, önemli bir sorun ve önemli bir olay. O yüzden e, mutlaka e, kanser ağrısını ağrı hekimleri tarafından tedavi edilmesi çok daha önem taşır.
Önemli.
Tabii.
Peki hocam kanser hastalarında ağrı ne zaman başlar?
Kanser hastalarında e, ağrıyı tetikleyen birçok faktör var.
Hı hı.
Mesela bunlardan bir tanesi, en fazla karşılaştıklarımızdan bir tanesi tümör yayılımına bağlı.
Hı hı.
Yani bu yüzde altmış iki ile yüzde yetmiş sekiz oranında büyük bir şeyi kapsıyor. Yani e, Vertebra dediğimiz omurgaya e, tutuyorsa kanser hastalığı ağrı şiddetlenebiliyor. Veya bir damara, normal kan damarını etkiliyorsa onu tıkayabiliyor, ona bağlı olarak ağrılar gelişebiliyor. Veya bir sinir damarını etkilediği zaman nöropatik ağrı dediğimiz tarzda ağrılar e, baş gösterebiliyor.
Hı hı.
E, metastazlara bağlı dediğim gibi e, özellikle uzun kemikler dediğimiz uyluk kemiği, e, skapula dediğimiz kürek kemiği, köprü, yani e, vücuda nereye dağılıyorsa, nereye yayılıyorsa onun ağrısı tabii orası e, daha da şiddetlenmesi neden oluyor.
Orayı tetikliyor aslında değil mi hocam? Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, en e, normal ağrılı bir hastanın durumundan çok daha farklıdır.
Hı hı.
Çünkü e, metastazla beraber ağrının şiddeti ileri derecede artmakta.
Artıyor.
O yüzden dinamik bir hastalık olduğundan e, e, tedavi edilmesi, ağrının tedavi edilmesi çok çok önemli.
Peki bu ilk evrelerde hocam ne kadar önem gösteriyor aslında bu ağrı tedavisi? İlk evrede başlayabiliyor musunuz bu tedavi yöntemine?
Tabii şimdi şöyle, e, kanser ağrısı e, yapılan en son kılavuzlarda, hatta e, bizim de benim de yazdığım bir e, çalışmada e, şunu öneriyor.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle e, Avrupa Ağrı Federasyonu, hasta kanser tanısı aldığından itibaren mutlaka ağrısının sorgulanması gerekiyor.
Gerekiyor, evet.
Çünkü bu hem sağlık profesyonellerinin hemşiresi, doktoru ve diğer çalışanlarıyla beraber e, mutlaka bunun taranması gerekiyor.
Hı hı.
Ağrının taranması. Şöyle, çünkü ağrı hep ikinci planda kaldığı için eğer hafif, çünkü ilk planda zaten hasta tanısı konulduğu anda yüzde otuz ila otuz beş arasında hafif şiddetli veya orta şiddetli bir ağrıyla karşılaşabildiği bildiriliyor.
Evet. Hı hı.
O yüzden e, ikinci planda kalmaması, erken dönemde ağrının tedaviye başlanması çok çok önemli. Çünkü ilerleyen dönemlerde bu hastalıkta bu ağrı şiddetlendiği zaman kontrol altına alınması çok daha zor oluyor.
Daha da şiddetleniyor değil mi hocam? Evet. Hocam şunu da sormak istiyorum. Birçok hani kanser çeşidi var. Her kanser çeşidinde de geçerli mi? Hı hı.
Çoğunlukla e, geçerli.
Hı hı.
E, her kanser türünün, özellikle en çok e, akciğer, meme ve prostat kanserlerine bağlı ağrılar hep ön planda.
Ön planda.
Sadece e, bu e, değil, mesela I C D on klasifikasyon dediğimiz sınıflandırma yöntemi vardı. Ağrının e, sınıflandırılmasında çok e, küçük bir e, sınıflandırma olarak karşımıza çıkıyordu ağrı ile ilgili.
Hı hı.
Son e, yayınlanan e, sınıflandırmada ise ağrıya geniş bir yer açmış. Özellikle kanser ağrısına.
Kanser ağrısında.
Kanser ağrısının bir tedavi sonrası, özellikle hormonoterapi sonrası, e, kemoterapi sonrası veya ışın tedavisi sonrası veya kanser nedeniyle geçirilmiş bir cerrahi sonrası ağrıların bile ayrı kodları var.
Sonrası. Hı hı.
Bunun yanında işte iç organlardan kaynaklı e, visceral tipte dediğimiz ağrılar, e, biraz önce bahsettiğim sinir invazyonu dediğimiz, yani sinire bir yayılması sonucu, vücudun herhangi bir tarafındaki bir sinire yayılması sonucu nöropatik ağrı dediğimiz ağrılarla karşılaşabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Veya kemik kaynaklı e, kanser ağrısı ve metastaza bağlı kanser ağrısı olarak e, sınıflandırma yapılmış. Daha geniş sınıflandırma. Bunun amacı da şu: ka-, e, kanser ağrısında standart bir tedavi yoktur.
Yok, evet.
Standart bir doz yoktur. O yüzden bireyselleştirilmiş, yani kişiselleştirilmiş, kişiye özgü bir ağrı tedavisi yapılması gerekiyor.
Aslında siz kişiye özgü de- değerlendiriyorsunuz değil mi hocam bu durumda tabii ki de.
Tabii.
Özellikle şu metastaz olan hastalarda hocam, ileri evrede olan hastalarda ağrı tedavisi ne kadar hani ne kadar süreçte tedavi edebiliyor? Tekrarlayabiliyor musunuz? Bir, belli seanslarda yapabiliyor musunuz? Bu ağrıya göre değişiyor mu?
Tabii ağrıya göre, ağrının şiddetine göre değişiyor.
Değişiyor. Hı hı.
Çünkü ağrıyı öncelikle bizim e, sınıflandırmamız lazım. Nedenini bulmamız lazım.
Evet.
Buna göre tedavisini e, organize etmek gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi e, kanser ağrısında tedavi iki, basa, e, iki taraflıdır. Bir e, normal farmakolojik tedavi dediğimiz ilaç tedavisi, bir diğeri de girişimsel ağrı tedavisi dediğimiz tedaviler yer alıyor.
Hı hı. Hı hı.
bin dokuz yüz seksen altıda Dünya Sağlık Örgütü tarafından tanımlanmış bir basamak prensibi var aslında.
Evet.
Biz e, asistanlarımızla hep bunu anlatırız. Bu basamak prensibine göre davranmak e, ağrıyı kontrol altına almakta e, ileri derecede fayda sağlıyor.
Hı hı.
Mesela birinci basamakta hepimizin bildiği non-steroid dediğimiz normal ağrı kesiciler, parasetamol grubu ilaçlar vardır. Ve e, iki, bu basamakta ve diğer basamaklarda olmak üzere adjuvan ilaçlar dediğimiz ilaçlar var.
Hı hı. Hı hı.
Adjuvan ilaç da şudur. Aslında ağrı kesme özelliği yoktur ama e, başka, ağrı ki normalde diğer bir hastalıklar için kullanılmakla birlikte ağrıya yardımcı ilaçlardır. Mesela antidepresanlar dediğimiz, antikonvülzan ilaçlar dediğimiz bu ilaç türleri bize her alanda, her basamakta yardımcı olmakta.
Hı hı. Yardımcı oluyor aslında.
Mesela ikinci basamakta zayıf opioid dediğimiz narkotik ilaçlar, yani kırmızı reçeteli, yeşil reçeteli ilaçlar var.
Hı hı.
Bunlar zayıf ama normalde e, bizler için, normal bireyler için gerçekten kuvvetli, güçlü ağrı kesiciler.
Kuvvetli ilaçlar. Hı hı.
Bir de üçüncü basamak dediğimiz bu basamakta da e, güçlü opioidler dediğimiz e, morfin türevi ilaçlar, kırmızı reçeteli ilaçlar alıyor. Girişimsel ağrı tedavisi güncel olarak da e, ikinci ve üçüncü basamakta ağrıları kontrol altına alamadığınız zaman kombine olarak uygulanması, her bas, e, ikinci ve üçüncü basamaklarda ilave olarak bu e, girişimsel ağrı tedavilerinden faydalanmak e, çok daha akıllıca ve kontrollü.
Hı hı. Hı hı. Siz en son aşamada mı morfin tedavisi? Çünkü hocam genelde kanser hastalarında genelde morfin tedavisi uygulanıyor. Hı hı.
Şöyle, e, tabii ki hasta geldiğinde normal bir bireydeki ağrı, bir bel ağrısı gibi düşünmüyoruz biz bunu.
Hı hı. Evet. Daha şiddetli.
Mutlaka e, bir de hasta gelmiş olduğunda zaten birinci basamak tedavi almış oluyor.
Hı hı.
Burada tedavi ile ilgili biz e, nasıl kullanması gerektiğini de anlatıyoruz.
Evet.
E, genelde ikinci basamaktan başlıyoruz. İkinci basamaktan gerekirse üçüncü basamağa çıkıyoruz.
Hı hı.
Bazen hastanın ağrısı çok şiddetli olduğu zaman üçüncü basamakta başlıyoruz ilaçlarımızı. Ona göre gerekirse ikinci basamağa, gerekirse girişimsel işlemlerden faydalanmak üzere şey yapıyoruz.
Hı hı.
Burada önemli olan e, hastalarımızın e, ilaçlarını, verilen ilaçlarını, yazılan ilaçları e, saati saatine alması.
Alması. Bu çok önemli değil mi hocam?
Öğün usulü değil. Tabii kesinlikle.
Evet. Hı hı.
Öğün usulü değil. Yani e, kışın e, gündüzler kısalıyor, işte yazın uzuyor. E, buna bağlı olarak işte sabah öğle akşam e, tok karnına dediğiniz zaman siz o ilaçları on iki saat gibi e, bir süre içerisinde kullandırmış oluyorsunuz.
Hı hı.
Gün içerisinde ağrısı belki hiç olmuyor ama gece kan düzeyi, ilacın kan düzeyi düştüğü zaman gece ağrıları başlıyor.
Ağrılar var. Evet, doğru. Hı hı.
O yüzden öğün usulü değil, mutlaka saat usulü.
Saat usulü. Hı hı.
Ne kadar demişsek on iki saatte bir, sekiz saatte bir veya yirmi dört saatte bir hep aynı saatte alması ilacın e, plazma seviyesi dediğimiz bir seviyeyi sağlıyor, kan düzeyini.
Hı hı.
Çünkü ağrısını etkilediği seviye o seviye. O seviyeden aşağı yukarı dalgalanmalara pek izin vermemek lazım.
Vermemek gerekiyor.
O yüzden ilaç e, kullanılması tabii.
Bu durumda da çok önemli. Peki, peki hocam şunu da sormak istiyorum. Kemoterapi, kanser hastaları genelde kemoterapi alır. Peki kemoterapi ağrıya neden olur mu?
Ee, öz-, tabii olabiliyor.
Olabiliyor. Hı hı.
Özellikle bazı kemoterapik ilaçlar var. Bu kemoterapik ilaçlar nöropatik ağrı dediğimiz ağrıya neden olabiliyor.
Neden oluyor.
Özellikle meme kanser tedavisinde kullanılan bazı ilaçlar, kemoterapik ilaçlar sinirleri etkilediği için eldiven çorap tarzı dediğimiz <clears throat> özellikle ellerde ve ayaklarda e, nöropatik tarzda işte karıncalanma, uyuşma, ağrı şeklinde ağ-, e, neden olabiliyor.
Hı hı.
Özellikle bazen birinci ayda yüzde altmış sekiz, üçüncü ayda yüzde altmış, altıncı ayda yüzde otuz civarında bir ağrı kalabiliyor.
Hı hı.
O yüzden bunların da bir, e, bir şekilde tedavisini mutlaka e, yaptırmak, yapmak ve odaklanmak.
Kalabiliyor. Peki bu durumda siz ne yapıyorsunuz hocam? Sizin en çok kullandığınız ilaç tedaviyle başlıyorsunuz.
İlaç tedavileriyle tabii veya girişimsel, eğer yeterli olmazsa girişimsel tedavilerle biz bunu azaltmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Az önce de bahsettiniz hocam, morfin pompası dediniz ama kimlere uygulanıyor morfin pompası?
Morfin pompası, şimdi eğer ileri derecede bir ağrısı varsa hastalarımızın, dediğimiz gibi verdiğimiz ilaçlar çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Uygun dozda uygun ilacı doğru yolla vermek gerekiyor. Doğru yol dediğimiz nedir?
Gerekiyor.
Mesela normal bir kanser hastası ağrısı olduğundan dolayı bize geldiğinde biz oral yol dediğimiz ağızdan tercih ediyoruz.
Evet. Hı hı.
Eğer bununla yeterli olmazsa diğer yollar damardan, işte kas içerisinden e, gibi şekillerde e, ilaçları kullanıma şey yapıyoruz.
Hı hı.
Eğer çok şiddetli ağrısı varsa biz hastayı yatırıyoruz. Hastanede yatırıyoruz. Birkaç gün tedavi için özellikle bir e, hasta kontrolü analjezi dediğimiz ağrı pompaları var.
Bütün kanser hasta, hastalarında geçiyor mu hocam bu yapmış olduğunuz uygulama?
Bu uygulama tabii geçerli.
Geçerli.
Ha, geçerli.
Hı hı.
Çünkü hasta yattığı zaman biz bunun e, günlük tüketmiş olduğu, ihtiyacı olan dozu hesaplıyoruz.
Hı hı.
Çünkü en çok korkulan şeylerden bir tanesi de budur. Yani ilacın fazla verilmesi. Fazla verilirse acaba bağımlı mı olur? Acaba yan etkilerle çok mu karşılaşırız? Çünkü hem hekim tarafı hem hasta tarafı birçok endişeyle e, bu işe.
Aslında orada bir teknik var değil mi hocam?
Tabii.
Teknik ekiple çalışılması gerekiyor. Bir konsültasyon halinde, evet.
Evet, biz hast <laughs> biz hastalarımıza mutlaka e, birkaç gün içerisinde uygun dozu, e, ihtiyacı olan dozu ayarlıyoruz. O pompalardan dozu hesaplayıp ondan sonra o ilacın e, ağızdan alınabilirse ağızdan dozunu, eğer bant şeklindeyse bant şeklindeki olan dozlarını veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ağrı pompası bir diğer pompa girişimsel işlemler olarak adlandıracağımız ağrı pompası var.
Hı hı.
Morfin pompası dediğimiz. O pompada şöyle e, vücut işte bazen çok yüksek dozlar gerekebiliyor. Bakıyoruz mesela biz hastanede yatırdık iki gün üç gün ileri derecede çok fazla ilaç dozuna ihtiyaç var.
Hı hı.
Ve bunu verdiğimiz zaman hastalarımızda yan etkiler görülmeye başlıyor.
Mesela hocam?
Mesela en başta gördüğümüz yan etkilerden bir tanesi kabızlık.
Kabızlık.
Dirençli oluyor genellikle ve hastalar bundan ileri derecede şikayet ediyor.
Hı hı.
Ee, sedasyon dediğimiz uyku hali.
Hı hı.
Yani bu uyku hali bazen e, bizi de çok rahatsız ediyor. Çünkü hastalar günlük yaşantısı etkilenmiş oluyor.
Evet.
Bizim amacımız günlük yaşantısını da yani e, normal, tabii normal bir birey gibi yaşayabilmesi.
Normale aslında dönmek değil mi hocam? Evet. Hı hı.
Bizim e, eğer bu sedasyon dediğimiz yan etkiyle karşılaştığımız zaman sıkıntı oluyor tabii hastada ve bizler de bunu istemiyoruz aslında.
Hı hı.
O yüzden e, bu ilaç dozlarını ayarlamak gerekiyor. Eğer çok yüksek dozlara ihtiyaç olursa bu sefer diyoruz ki size bir morfin pompası. Yani bu pompa e, aslında farkı şu, e, ya omurilik bölgesine bir e, ucu omurilik bölgesine yerleştiriyoruz küçük bir operasyonla ve normalde üç yüzde biri, e, dört yüzde biri gibi bir oranda ilaç dozunu azaltmış oluyorsun. Sizin oral yolla, yani ağız yoluyla alacağı ilacın dört yüzde birini veya üç yüzde birini siz oradan vererek şey yapıyorsunuz.
Ağız yoluyla, evet.
Bu büyük bir e, ağrı kontrolüne tabii ciddi bir e, ağrı kontrolü, aynı zamanda ne oluyor?
Avantaj da oluyor aslında, evet, hasta için de, evet hocam. Hı hı.
Bu kadar e, ilaç yükünü hastaya vermemiş oluyorsun.
Vermemiş oluyorsunuz.
Dolayısıyla yan etki ihtimalleri çok çok azalıyor.
Zaten hasta kemoterapi, diğer tedavileri de görüyor. Bununla birlikte daha çok ağırlaşıyor değil mi hocam yani?
Tabii.
Hı hı.
Şimdi e, bazen hastalar ağrıdan dolayı kemoterapi de alamadıkları oluyor.
Hı hı.
Önce ağrını bir tedavi ettir gel, ondan sonra kemoterapi. O yüzden e, hastanın bu tür tedavisi, yani primer hastalığı dediğimiz kanserin tedavisinde de e, kolaylaştırmak amacıyla ağrı tedavisini hızlı bir şekilde yapmak, yapılmak, yaptırmak gerekiyor.
Hı. Evet. Şunu da sormak istiyorum hocam. Yani bağımlılıktan bahsettiniz. Peki hiç bağımlı olan hastalarınız oldu mu bu yöntemle?
Kanser hastalarının içerisinde hiç bağımlı olan hastam olmadı.
Hı hı. Olmadı.
Çünkü bu e, ihtiyaçla beraber e, eğer ağrı için kullanıyorsanız zaten bunu çok E, benim karşılaştığım gibi e, diğer hekimlerde çok karşılaşmayacaktır.
Hı hı. Karşılaşalım.
Ama e, bağımlılık e, ilaçların e, böyle psikolojik etkilerinden faydalanmak amacıyla kullanılan ilaçlar.
Hı hı. Hı hı.
E, biliyorsunuz morfin, opium denilen ilaçlar beş bin yıldır kullanılıyor.
Kullanılıyor zaten.
beş bin yıl.
Evet hocam. Doğru.
Aspirin dediğimiz ilaç yüz yıldır kullanılıyor. Yani aslında opiumlar e, e, insanlık tarihi olduğu sürece neredeyse var.
Var.
O yüzden e, yan etkileri, şeyleri çok iyi bilinen ilaçlar.
Hı hı.
O yüzden yan etkileri ve doğru kullanımda hastalara herhangi bir zararı olmayacaktır. Yani.
Zaten herkes de kendi kafasına göre gidip de alamıyor zaten değil mi hocam? Kırmızı reçeteyle alınan, evet, sizin tavsiyenizle birlikte.
Tabii bunlar kırmızı reçeteli ilaçlar. Hı hı, mutlaka.
Hocam şunu da sormak istiyorum, çok farklı bir terim. Perkütan kordotomi yöntemi nedir? İlk defa duydum ben de.
Bu da e, ileri dönemdeki kanser hastalarında uyguladığımız bir ağrı, e, girişimsel ağrı tedavi yöntemi.
Hı hı. Evet.
Bu ağrı tedavi yönteminde e, özellikle tek taraflı ağrısı olan, tek taraflı derken insan vücudunun sağ veya sol diye şeklinde ayırın.
Hı hı.
Özellikle bu e, akciğer kanseri, mezotelyoma gibi akciğer zar kanserlerinde tek taraflı ağrısı olduğunda kuyruk, e, şeyden, kulak arkasından bir iğne vasıtasıyla e, ağrının neden olduğu sinir yolağının e, tahrip edilmesi, e, köreltilmesi yöntemi.
Olan hastalarda. Hı hı.
Bu ciddi bir şekilde hastada e, ağrısızlık sağlıyor.
Hı hı.
İnanılmaz hızlı bir şekilde. Çünkü anında hastada bir rahatlama görebiliyorsunuz. <clears throat> Tabii bu e, ciddi bir yöntem. E, mutlaka
Öncesi ve sonrası hocam neler yapması gerekiyor? Hastanın herhangi bir hazırlığı oluyor mu bu aşamada?
tabii yani bu hastalık için, bu tedavi yöntem için diğer bazı tedavilerin uygulanıp başarısız olması lazım.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Eğer, çünkü bu riskli de bir yöntem. Bu yöntemi yapabilmek için özellikle hastalarımızın e, solunum fonksiyon testlerini, kan testlerini e, mutlaka kontrol ediyoruz.
Hı hı.
Bunların eğer uygun ise e, hastayı e, birkaç gün öncesinden yatırıp hazırlıyoruz ve e, mutlaka bir görüntüleme eşliğinde, tomografi dediğimiz bir cihaz altında yapmak en doğrusu.
Hı hı.
Tomografi cihaz eşliğinde, çünkü iğne milim milim gidiyor. Çünkü omurilik içerisinde bir iğneyi yerleştiriyorsunuz. Bu yerleştirdiğiniz iğneyi tabii tabii yani o yüzden
Çok da aslında bir yandan riskli değil mi hocam? Değil mi? Çok riskli, evet. Burada teknik yapa- yapan kişinin tekniği de çok önemli aslında.
tabii yani bu tecrübeli hekimlerce yapılması gereken yöntemlerden bir tanesi.
Hekimlerin. Hı hı.
Çünkü bir iğne ile girip siz bu işlemi yapmaya çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Bu, e, bu yöntem hakikaten e, hem hastalar için konforlu, e, iyi bir yöntem. Doğru teşhis konulmalı. Doğru hastaya doğru uygulandığı zaman gerçekten güzel sonuçlar alınıyor.
Peki hocam hiç farklı bir komplikasyonla karşılaştığınız oldu mu bu yöntemde?
Evet, şöyle genelde karşılaşmadık ama e, karşılaşma ihtimalimiz olabilir mi?
Hı hı.
Olabilir. Mutlaka bu hastaları işlemden sonra iki üç gün hastanede tutuyoruz.
Müşahede altına alıyorsunuz.
Müşahede altında tutuyoruz.
Hı hı.
Çünkü omurilik bölgesine bir işlem yapıyorsunuz. Ödem olabilir. Ödem sonrası bir e, solunumla ilgili sıkıntılar yaşanır. O yüzden bir takibini yapıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra hastamızı taburcu ediyoruz. Ama doğru yapıldığı zaman herhangi bir komplikasyonu neredeyse yok diyeceğimiz kadar az. Hı hı.
Az, evet. Peki hocam şunu da sormak istiyorum. Az önce ağrı bantlarından bahsettiniz. Ağrı bantları nedir? Kanser hastalarında kullanıyor musunuz?
Tabii kanser hastalarını kullandığım hasta hastalarımız da çok e, bilinçli bu anlamda.
Hı hı. Çok fazla. Hı hı.
Çünkü bir ağrı bazen bize geliyor, hocam bir ağrı bantı yazar mısın? Şimdi ağrı bantını yazmak öyle kolay olmuyor. Çünkü kırmızı reçeteli bir ilaç ve e, bu ilacı e, yazdığımızda hasta e, bunların da dozları var.
Olmuyor. Hı hı.
Belirli bir dozda kullanılıyor. E, hasta e, vücudunda e,
Aslında normal ilaç kullanır gibi mi hocam bunda aslında ağrı bantları?
şöyle hastanın ilaç durumunu biz tabii tespit ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Uygun olan ilaç dozlarını hastanın kendi durumuyla alakalı bir şekilde değerlendirdikten sonra biz bu endikasyonu koyup o ilacı yazıyoruz. Bu ilacın yazdığını hani bana bir ağrı, e, kırmızı ağrı bantı yaz demek biraz şey oluyor. Çok basite kaçmış oluyor. Bunun birçok dediğim gibi biraz önce dediğim gibi yan etkileri var. Bu yan etkilerinden korunmak için hastayı mutlaka doğru teşhis etmek lazım.
Hı hı.
Doğru dozda uygulamak lazım. Bir de ilacın şöyle bir dezavantajı var. İlacı yapıştırıyorsunuz göğsün üst tarafına veya sırt bölgesine. Ağrıyan yere değil. Ondan sonra e, hast, bu yavaş yavaş cilt altında sal.
Aslında yine sizin kontrolünüz altında oluyor değil mi hocam?
Tabii.
Yani bant hani hasta kendi kafasına göre yapıştıramıyor mu bantları?
Yok. Hasta üç günde bir e, çıkartıyor, yapıştırıyor.
Belli. Hı hı. Çıkartıyor. Hı hı.
Bunun etkinliği e, hemen başlamıyor. Bir sekiz on saat e, cilt altında emiliyor, kalıyor.
Hı hı.
Ondan sonra yavaş yavaş salınmaya başlıyor. Öyle bir özelliği var. Sonra e, maksimum şeye ulaşıyor. Ulaştıktan sonra da üçüncü günde de hastanın bu bantını değiştiriyoruz. Ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Tavsiyemiz şu.
Hı hı.
Bantı çıkar. Önce bir duşunu al. Ondan sonra e, nemsiz e, kurulandıktan sonra tekrar yapıştır.
Hı hı.
Çünkü o süre zarfında bir e, banyoya ihtiyacı olursa da o ilacın etkinliği kalmıyor. Çünkü çıkarmış, çıkarmak zorunda kalıyorsunuz.
Kalmıyor, evet.
Ve e, çünkü bu ilacı da e, kullanımı çok önemli ve dikkat edilmesi gerekiyor aynı zamanda. Çünkü buna bağlı bir yan etki geliştiği zaman ilacın bantı çıkarmanız e, hemen ilacın etkisini e, kesmiyor.
Hı.
Çünkü vücutta bir sekiz on saat daha bu ilaç etkisi devam edecektir.
Kesmiyor. Devam ediyor.
Tabii.
Evet. Peki hocam, e, hasta bu durumda nelere dikkat etmesi, etmek, e, nelere dikkat etmesi gerekiyor? Aslında siz bunlara ilk evredeki hastalara mı veriyorsunuz hocam? Yapmış olduğunuz yöntemler arasında yoksa her kanser hastası kullanabiliyor mu?
Yok. E, ilk evre değil, e, genelde iki, e, e, şeyine göre, ağrı şiddetine göre.
Ha, ağrı şiddetine göre değerlendiriyorsunuz.
değerlendiriyoruz. Aha. Ağrı şiddeti, ağrının durumuna göre ve hastanın genel klinik durumuna göre biz bunu tercih ediyoruz.
Hı hı.
Mesela bazen hasta e, baş boyun kanserleri ağızdan ilaç alamıyor çünkü çok bulantısı, kusması oluyor vesaire.
Hı hı.
E, bu hastalara bu bant tercihini bu yönde kullanıyoruz.
Yapıyorsunuz.
Çünkü oral alımı, yani ağızdan ilaç alımı zor olacağı için e, bant yoluyla, cilt yoluyla bu işi e, sağlamaya çalışıyoruz.
Hı hı. Halledebiliyorsunuz aslında, evet.
Evet.
Hocam şunu da soracağım. Palyatif bakımlar nasıl hizmet veriyor ve ben ilk defa duydum. Yurt dışında çok fazla dediniz, programdan önce de sizinle konuştuk ama şu an Türkiye'de çok fazla var mı hocam? Başladı mı? Yani kendileri aslında merkez olarak kurdu mu yoksa hastanelerin içinde var mı şu anda bu merkezler?
Şöyle, bakanlığımız bu yönde çok büyük e, atılımlar yaptı.
Hı hı.
E, palyatif bakım merkezleri kurdu.
Hı hı.
Özellikle kamu e, hastanelerinde. Bu çok önemli ve çünkü hem yurt dışı hem yurt içi hasta için çok özellikle gereken, e, bakım gereken.
Hı hı.
Çünkü önceden bu hastalar e, evlerde e, kendi kendine e, bakımsızlıktan e, şey oluyordu.
Evet.
E, ama şimdilerde şimdi bir palyatif bakım merkezleri kuruldu. Bu palyatif bakım merkezlerinin asıl e, kuruluş amacı Ee, özellikle bakıma ihtiyacı olan yatalak hastalar, işte kanser hastaları, özellikle e, ağrı semptomu başta olmak üzere diğer semptomların tedavisi ve hasta bakımı, e, Alzheimer'lı hastalar, bu tür hastaların bakımının öğretildiği, bakımının yapıldığı, hem hastaya, hasta yakınlarına, bakıcılara bu işin öğretildiği e, yerler.
Hı hı. Hı hı. Aslında bir nevi de eğitim merkezleri gibi değil mi hocam aslında?
Bir nevi de öyle çünkü hem e, önceden bir işi yapacağınız zaman e, hastaya tek seferde poliklinik hizmeti verirken bunu anlatmanız çok zor.
Düşünebilir miyiz? Evet. Hı hı. Hı hı.
Birkaç sefer bu işi e, defaatle söylemeniz gerekiyor. Eğer bunu söyleyemediğiniz zaman bu hasta yakınları veya hasta bu işi yapamıyor.
Hı hı.
E ne oluyor? Bu dediğiniz tedavi tam olarak yerine getirememiş oluyor, alamamış oluyor.
Hı hı.
E ne yapıyor? Bu, bu şekilde palyatif bakım merkezlerinde hastalar yattığı zaman e, daha kolay. E çünkü önünüzde daha uzun bir süre oluyor. Ve bu süre içerisinde eğitimi, e, ilaç kullanımı, yara bakımı, e, semptomların tedavisi gibi birçok tedavi bir arada alabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu çok büyük bir kolaylık sağlıyor hastalarımız için. Çünkü yaş ilerliyor e, çağımızda.
Peki hocam size gelen hastayı siz mi yönlendiriyorsunuz?
Ee, bazı, bunların sorumluluğunu bizler de yapıyoruz.
Hı hı.
Biz tedavi ediyoruz zaten.
Yapıyorsunuz. Evet. Hı hı.
Özellikle anestezi reanimasyon uzmanları bu konuda hem ağrı tedavisi konusunda hem de palyatif bakım konusunda e, gerçekten e, ileri seviyede hekimler. Bu hekimlerin hem solunum yollarını hem yara bakımlarını hem e, hastayı genel değerlendirmesini, tedavisini diğer branşlarla mutlaka eşgüdüm içerisinde Yani onkoloji, radyasyon onkolojisi, işte ne bileyim e, birçok hekim branşla beraber kombine şekilde e, yapmak zorunda.
Hı hı. Konsültasyon halinde çalışıp değil mi hocam? Evet. Hı hı. Hı hı.
Bunu yaptığı zaman en ideal tedavi, en ideal bakımı hastalarımıza sunmuş oluyoruz.
Evet. Hocam şunu da sormak istiyorum. Evet, yani üç haftadır sizinle program yapıyoruz. İnşallah devamını da getiririz ama herkes ağrı uzmanı olabilir mi hocam?
İnşallah.
Her hekim olabilir mi?
Şöyle, e, daha çok e, Türkiye'de ve dünyada biraz daha farklı prosedürler işleniyor.
Hı hı. Evet.
Türkiye'de ağrı uzmanı, e, algoloji uzmanı olarak adlandırılıyor. Algoloji uzmanı olabilmek için şu anki şeyde mutlaka bir anestezi reanimasyon uzmanı uzmanlığı, e, fizik tedavi rehabilitasyon uzmanı ve bunun yanında bir de nöroloji uzmanı.
Olması gerekiyor. Hı hı.
Yani bu üç ana branşından sonra e, uzmanlığınızı yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ondan sonra iki yıl bir sınava giriyorsunuz, yandan uzmanlık sınavına.
Hı hı.
Sonra kazandıktan sonra da e, iki yıl bir eğitim yapmış olmanız gerekiyor.
Evet. Hocam kaldığımız yerden devam edeceğiz ama kısa bir araya gideceğiz. Evet, kısa bir aradan sonra tekrar sizlerleyiz. Bizden ayrılmayın. Tekrar sizlerleyiz sevgili izleyiciler ve Serbülent Hocam'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet hocam, hemen cümlenizde nerede kalmıştık?
Algoloji uzmanlığı gerçekten çok meşakkatli bir yoldan geçiliyor.
Algolojiden. Evet. Hı hı.
Ee, daha sonra e, şey yapılıyor. Bu uzmanlıktan sonra da mecbur hizmet yapılıyor ve ondan sonra e, çok e, emek verilen bir dal e, ve gün geçtikçe de önemi artıyor.
Hı hı. Artık toplumda değil mi hocam?
Tabii.
Bilinçlenmeye başladı bu konuda.
Tabii.
Hı hı. Hı hı.
Yani sonuçta bir ağrısı olan bir hastanın bir ağrı uzmanına, bir algoloji uzmanına gitmesi gerektiği bir e, toplumsal bir şey oluşmaya başladı.
Hı hı.
Bu çok değerli, çok önemli.
Evet.
Çünkü doğru tedavi doğru yerden almak lazım.
Kesinlikle hocam.
Bu açıdan hem algoloji uzmanlarımız çok değerli e, diyorum.
Hı hı. Sizin de başarılarınız daim olsun diyelim hocam.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok yoğun bir şekilde çalışıyorsunuz, bizleri kırmayıp geliyorsunuz buralara kadar. Hocam yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz ama şunu da sormak istiyorum. Avrupa'da yaşayan e, hastalarınız için özellikle de kanser tedavilerinde, ağrılarında nasıl bir prosedür uyguluyorsunuz?
Şöyle, e, bizimle iletişime geçiyorlar. Eğer kanser ağrısı olan hastalar veya hekimleri bir ağrı uzmanına yönlendirdikleri takdirde bizle iletişime geçiyorlar.
Hı hı.
Ağrısının nerede olduğunu öncelikle biz e, iletişimde nerede, hastalığın hangi durumunda olduğunu, nasıl bir tedavi yöntemi uygulayabileceğimizi e, tabii ki konuşarak bunu şey yapmaya çalışıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hastalarımız geldiğinde de onlara belli bir şey sunuyoruz. Yani birkaç gün ortalama e, tabii veriler bunlar. Ortalama süre, işte neler yapılması gerektiğiyle ilgili.
Hı hı.
E, bu bize kaba bir fikir veriyor. Ondan sonra hasta geldiğinde zaten gerçek değerlendirmeyi yapıp tetkiklerini tekrar inceledikten sonra, çünkü hastayla konuşmak, hastayı muayene etmek çok önemli.
Hı hı.
Ona göre e, bir yol haritası çiziyoruz.
E, bakıma ihtiyaç olan hastalar için gene aynı şekilde. Ya, evet, hastalar geldiği zaman diyor.
Yönlendiriyorsunuz aslında değil mi? Evet. Zaten şey, e, Avrupa ülkelerinde daha fazla dediniz değil mi hocam? Az önce bahsetmiş olduğunuz palyatif bakım.
Tabii e, şöyle, bizim ülkemizde daha fazla aslında.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, biz biraz daha onlardan öndeyiz ama Avrupa'da şöyle, yaş ilerleyince bakımla ilgili sıkıntı var.
Evet hocam.
Ee, yaş ilerliyor, ins- e, hastanın ömrü uzuyor ve buna bağlı olarak da e, kronik hastalıklarla e, baş edebilme, kronik hastalıklarla mücadelenin biraz daha zor. O yüzden e, bizim gibi ülkelerde bunların tedavi, bakım hizmetleri biraz daha kolay, biraz daha hızlı oluyor.
Zorlaşıyor. Hı hı. Hızlı, evet, Avrupa'ya göre.
O daha çok erişilebilir oluyor, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Erişilebilir olmak da bizi tercih nedeni sayıyorlar.
Sayıyor. Hocam çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık, ayağınıza sağlık diyelim.
Teş- Sağ olun. Teşekkürler.
Evet sevgili izleyiciler, Serbülent Hocam'la programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki programımızda görüşmek dileğiyle sağlıklı kalın, hoşça kalın.